Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni premium sandık geldi biliyorsunuz. Birazcık premium sandık açacağız. Bakalım neler çıkacak. İlk önce bir premium sandığa bir bakalım abi. Bu elbise güzel. Harbi güzel. Bayağı bir güzel. Böyle e, çatışmalarda falan adamın karşısına bir anda çıksanız adam korkabilir diye düşünüyorum. Şu da güzel aslında. Taşlar samandan gibi. Ama bence bu daha güzel. Benim bu çok hoşuma gidiyor. Ee, arkadaşlar buradaki en güzel elbise bu üçünden hangisi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Şimdi altı bin beş U C'miz var. Yavaş yavaş açmaya başlayacağız arkadaşlar. İlk önce elimizdeki bir tane premium sandığı bir açalım bakalım. Beleş bir sandık var. Geç abi bakalım ne çıkacak. Tamam. yüz gümüş iyidir. <laughs> Şimdi bin seksen U C arkadaşlar. E, onluk onluk açmaya başlayacağız. Umarım bir tanesi çıkar. Bak gözüm bunda değil. Yani bu olursa iyi olur ama şu filan çıksın abi ya. Şöyle kafasıyla beraber. Şöyle yapalım da. <laughs> Belli mi olur belki çıkar. Bir dakika. Onluk abi. Yapıştır. Abi öyle bir şey verme işte ya. Ya onları istemiyorum. Güzel ama garanti ödül. Kafayı çıkardık. Bu da iyidir. <laughs> Şimdilik ilk baş için. Şimdi abi. Tamam alalım bunu. Ya. Geri gelelim. Sandıklara geri gelelim abi. Şimdi kafa çıktı. Şu lazım bize. Yani gidip de bunun kafasını çıkarmasın veyahut da şunun kafasını çıkarmasın. Aa, bu olabilir aslında. Bir daha kafa çıkacaksa <laughs> bu olabilir. Bu arada bir saniye. Kar doksan sekiz deseni harbi güzelmiş yalnız. Çanta. Hiç çantalara bakmadık. Bu da güzel. Bak bu da olabilir. Aha, motor şeyine süpürge koymuşlar. Bomba da bu. Tamam. Hemen yeni onluğumuzu yapıştırıyoruz abi. Artımız var mı? Yok. Tamam. Hadi bakalım. Abi verirsin. Hadi bir tane. Ya aynı şeyi verme ya.
Abi kafalardan <laughs> başlama. Bu nedir ya? Bak yine şunun kafasını verdi ya. Al. Ya ala basmayacaktım. Aa dur, U C geldi. Güzel. U C ise iyidir. Çünkü e, belli bir kısım tekli açacağız sonra arkadaşlar. Hemen sandığa geçelim. Şimdi iki tane kafa çıkardık. Şimdi geliyormuş bunun kafası. Ya bir tanesinin gövdesi gelsin bari ya. Evet abi. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü onluğu açacağız. Şöyle yapayım. Şunun kafayı da bir alalım. Kafaya bunu geçirelim. Elden silahı da bırakalım. Alttan verir mi acaba? Bir bakalım. Yapıştır abi. Hadi. Abi. Hayır ya. Onları vermeyeceksin. Bu güzel oldu. Garanti ödül ama Kar doksan sekiz deseni çıkması çok güzel oldu bence. Yani hiç olmazsa kötü sandık açılımı. Abi bu da üstüne. <laughs> Bu da güzel. Güzel abi. Bak şimdi. Ama yine şöyle kapat diyelim. Bunları. Şimdi buradan Kar doksan sekizi çıkardık. Bombayı çıkardık. Bunu çıkardık. Bunu çıkardık. Abi bak bunları çıkarıyorsun ya. Şu elbiselerden de ver ya. Hadi onları da yapıyorsun. Bunu da yaparsın. Yapıştır bir tane. Aynı şeylerden çok veriyor yalnız ya. Abi işte budur. Seti yaptık gençler. Seti yaptık. Süper. Ben bunu istiyordum. Başında da söyledim. Hani diğeri olursa sürpriz olur. Vay, bu da harika oldu. Üst seviye kaskımızı da yaptık. Oğlum bu sandık harbi. Arkadaşlar. Lan <laughs> iki tane verdi ya. <laughs> İsme bak. <laughs> Pochinkenstein yapmışlar. Frankenstein'ı. Güzel abi. Güzel. Setimizi çıkardık. Mutluyum şu an. Gönder. Abi bir onluk daha yapacağız. Sonra teklilere geçeceğiz. Yapıştır abi. <clears throat> Hadi bir diğerinin üstünü verdin. Altını da verirsin. Yok abi o değil. Evet. Geç. Abi. Tamam. Kötü değil abi. Bence e, yani bir tane set çıkardık. Bunun şeyini çıkardık. Kaskı çıkardık. Hadi bunu çıkaramadık ama e, desen çıkardık. Bomba çıkardık. Şimdi altı yüz otuz beş U C'miz kaldı arkadaşlar. E, bunu da e, tekli açacağız. Şöyle bir ilk başta bir abi bir saniye. Şu seti bir üstümüze alalım. E, ha, gümüş el şey mi yap diyor. Tamam şey yaparız. Bir dakika. O zaman şöyle parçala diyelim. bin yirmi bir gümüş nedir lan? Parçala.
Tamam. İyi gümüş yaptık. Abi bunu giyelim hemen. Kafamıza da. Aa, süper oldu ya. Dur bir dakika. <clears throat> Kar doksan sekiz deseni nerede? Otomatik e, nişancı. Bir dakika, otomatik nişancı diyorum ya. Kurumalı. Yeni Kar doksan sekiz deseni. Tamamdır. Elimize de alalım abi bunu. Ayarlar. Silahı göster. Güzel oldu. Tamam. Şimdi hemen sandık kısmına tekrar geçiyoruz abi. Neyimiz kaldı? altı yüz otuz beş U C'miz var. Tekli açacağız. Bakalım. Yani güzeldi bence. Çok da şey olmadı. Kötü olmadı. Yapıştır abi. Hadi. Evet, gümüş <laughs> time devam ediyor. Bir dakika şöyle bir şunu bir alalım. Seni de bir alalım. Şu lazım bize şu an. Çünkü bunun üstü var. Dur kafasına geçirelim. Belki çıkar. Belli mi olur? Yapıştır. Hadi. Abi gümüş verme ama ya. Bari başka bir şey ver lan. Hep gümüş gümüş nereye kadar yani? Tamam. Hadi. Yani. Yani buradan çıkacağı da bu yani. yüz elli beş. Abi hadi biraz motora yüklenelim o zaman. <laughs> Ya da çanta. Kafasını iyice sıyırttırdık oyunun. Ama gümüş herhalde. Neyse sıkıntı yok. doksan bir. Güzel abi. Arkadaşlar bence altı bin U C ile güzel şeyler çıkardık diye düşünüyorum. Yani bir tane set, daha doğrusu bu setten iki tane çıkardık. Bir tane bunun ee, şapkası nerede? Şunu çıkardık şu şekilde. Gayet de güzel bence. Silah deseni çıkardık. üç seviye kask çıkardık. Nerede şu abi? Yani bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.